Maşallah demeyin bak. Yanlış yanlış okumayın. Daha beter zarar veriyorsunuz çoluğa çocuğa, bana, sana. Maşallah. Maşallah diye bir şey yok ne Kur'an'da ne sünnet. Maşallah. La kuvvete illa billah. Nazarı önleyen budur. Başka bir şey önlemez. Öyle maşallah falan önlemez. Yanlış okuyorsun. Galat. Maş diye bir şey yok ki Arapçada sen. Maşallah la kuvvete illa billah. Kur'an'da ayet. Sen ayeti yanlış okumuş oluyorsun. Hafız orada imam kıldırırken maşallah la kuvvete dese namaz bozulur ya. Maşallah la kuvvete illa billah. Yunus bunu da kes. Nazar diye okuyoruz diye çoluk çocuk hasta ediyorsunuz diye de başlık at. Maşallah la kuvvete illa billah. La havle demedik bak. Ayette la havle yok. La kuvvete illa billah. La havle ayrıyetten oku istediğin kadar. Maşallah'la ile de okuyabilirsin. Ama nazar içini söylüyorum sana. Maşallah la kuvvete illa billah. Allahümme barik fihi ve aleyh. Ber içine de bereket koy, üzerine de bereket yağdır. Yani nazardan muhafaza. İlerisi de var. Ve la tadurruhu. İşte ebeden muhafaza diyor. Yaşattığın sürece ebedi zarar verme, zarar dokundurma diye çok güzel bir duadır.